Terör örgütü P K K'ya yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından başlatılan Pençe Kaplan Operasyonu planlandığı şekilde devam ediyor. Pençe Kartal Operasyonu'nun hemen ardından gerçekleştirilen Pençe Kaplan Operasyonu'yla komando birlikleri Haftanin'de belirlenen bölgelere hava hücum harekatı yaptı. Zor arazi koşullarına rağmen operasyonu planlandığı şekilde başarıyla sürdüren Mehmetçik, P K K terör örgütünün bölgede tuzakladığı mayın ve E Y P'leri etkisiz hale getirdi, teröristlerin silah, mühimmat ve yaşam malzemelerini imha etti.
Terörist unsurların çekmiş olduğu bakır tel genelde yarıklardan geçirmiştir. Bunun ucu üst bölgesinin dışında büyük bir ihtimal mavi.
Operasyonun başlamasından bu yana geçen yaklaşık otuz altı saat içinde terör örgütüne ait belirlenen beş yüzden fazla hedef, top, fırtına obüsü, çok namlulu roket atarın yanı sıra SİHA ve F on altılardan yapılan atışlarla teröristlerin hedefleri imha edildi.